Şimdi bu meditasyon pratiğine başlamadan önce bedenimizi yavaşça esnetelim. Önce boynumuzu sola çevirelim. Ardından nazikçe sağa çevirelim. Ve ardından yumuşak bir şekilde saat yönünün tersinde boynumuzla bir daire çizelim. Ve ardından yine yumuşak hareketlerle saat yönünde bir daire daha çizelim. Boynumuzu yeniden sola arkaya esnetelim. Ve yine nazikçe sağa arkaya esnetelim. Oturduğumuz yerde belimizi sola çevirerek bedenimizi sola doğru esnetelim. Ve yine nazikçe bedenimizi sağ arkaya doğru esnetelim. Ellerimizi kalbimizin önünde birleştirerek yavaşça yukarıya doğru kaldıralım ve bedenimizi yukarıya doğru esnetelim. Mümkün olduğunca esneyelim. Ve yeniden ellerimizi göğüs kafesimizin önünde birleştirelim. İleriye doğru esnetelim. Ve aynı anda ayaklarımızı oturduğumuz yerde ileriye doğru esnetelim. Pedala basar gibi ileriye geriye esnetelim. Ve şimdi yavaşça gözlerimizi kapatıp burnumuzdan derin ve dingin bir nefes alalım.